General Emir mahallemizdeyiz. 2023 yılı takviminde programlanmış olduğumuz buradaki yol yapım çalışmalarına artık mevsim itibariyle başladık. 5 kilometrenin üzerinde bu bölgede yeni yol yapımımız var. Tabii ki bölge yeni imarlaşan bir bölge. İmarlaşmasıyla birlikte de bizim yollarıyla, çevre düzenlemeleriyle, parklarıyla bu bölgeyi ayağa kaldıracağımız, son derece donanımlı bir şekilde vatandaşlarımıza hizmet verecek yeni bir Kocasinan kuruluyor burada. Yolların tabii ki bu 5 kilometrenin yanında da iç yollarımız var, sokaklarımız var. Mahalle arasında girilmesi gereken bağlantı yollarımız var. Bunlar da 5 kilometrenin üzerinde ilave olarak aynı şekilde bu takvim yılı içerisinde yapacağımız işler arasında. Bir yandan eski yollar, bir yandan yolların yenilenmesi, mahallelerin yenilenmesi, bir tarafta da içinde bulunduğumuz gibi yeni imara açılan veyahut da yeni imarlaşan bölgelerin yollarının yapılması. Kocasinan Belediyesi olarak her noktada çalışmalarımızı yoğun bir şekilde yürütüyoruz. Hemşehrilerimizin daha nitelikli bir şekilde, daha konforlu bir şekilde yaşam alanlarına ulaşması için var gücümüzle çalışıyoruz. Hayırlı olsun, iyi günlerde kullanmak nasip olsun.